Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamuya ait borçların yapılandırılmasını içeren kanun kapsamında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Odalar ve Borsalar Kanunu hükümlerine göre üyelerin aidat, navlun hasılatından alınacak oda payları ve borsa teshil ücretiyle oda ve borsaların aidat borçları, bunlara ait faiz, gecikme faizi ve gecikme zamları yeniden yapılandırıldı. Bazı alacakların yeniden yapılandırılması kanununun yürürlüğe girmesiyle Antalya Ticaret ve Sanayi Odası da üyelerine ödeme kolaylığı sağladı. ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, kanundan faydalanmak isteyenlerin en geç 31 Mayıs tarihine kadar başvuru yapmaları gerektiğini, üyelerin ana parayı en fazla 9 taksitle ödeyebileceklerini söyledi.
Yaklaşık 47 bin üyemizin faydalanacağı bir af getirildi. 12 Mart tarihinde başladı bu çıkan yasayla. 31 Mayıs'a kadar sürüyor bu afın yerine gelmesi. Bu geçmiş dönem borçlarının faizlerinin silinerek ana paranın yapılandırılması anlamı taşıyor. 9 taksite kadar da bir taksit imkanımız olacak. Birden fazla taksit ödenmezse bu af kapsamından çıkacak. Hem taksit sayısı çok uygun hem de tüm faiz ve gecikme zamlarının silinmesi çok büyük, büyük bir avantaj. Herkesi bu aftan faydalanmaya çağırıyoruz.